Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ta da hareketli günler, hareketli saatler, hatta hareketli dakikalar var. Çünkü Beşiktaş bu sezonu üçüncü bitirmek, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyor ama gelecek sezonun şampiyon kadrosunu kurma konusunda da çok ciddi bir çaba sarf ediyor. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, şimdi şöyle birkaç tane başlıktan bahsederek başlamak istiyorum. Ama Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorum, beğeni ve özellikle de abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Hemen bir başlık, Beşiktaş'ta sil baştan diyebiliriz. Ee, yerli yabancı tam on dokuz oyuncu topun ağzında. Yani tabii ki bir kısmı gidebilir, bir kısmı gitmeyebilir ama sonuçta Beşiktaş on dokuz oyuncuyla yollarını ayırma konusunda harekete geçti. Bunu söyleyebiliriz. Ee, Avusturyalı golcü için girişimler başladı. Ee, bir fiyat soruldu. Bakalım onunla ilgili ne tür geliş, gelişmeler olacak onu söyleyebiliriz. Avusturya milli takımında elli üç maç oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz ve gerçekten olursa yılın bombası olacak. Olursa diyorum çünkü Beşiktaş temasa geçti, menajeriyle görüşmeleri yaptı. Bir dünya yıldızı, bir Avrupa'da yıldız isim diyebileceğimiz bir oyuncuyla ilgili temaslar devam ediyor. Yine çok değerli bir oyuncuyla ilgili de bir santraforla ilgili de gelişmeleri takip ettiğimizi söyleyebiliriz. Orkun Kökçü konusunda bir haber geldi. O haberi de sizlerle paylaşacağız. Ve Beşiktaş'ta bir transfer komitesi kuruldu. Bu komitede kimler var, nasıl bir çalışma yürütülecek ondan da bahsedeceğiz. Ziraat Türkiye Kupası tarihi belirlendi ve Quaresma, Quaresma Beşiktaş'a gelmek istiyor ama dikkatinizi çekerim, futbolcu olarak gelmek istiyor. Bu da önemli. Rey Manaj konusunda ciddi girişimler var. Bundan bahsedeceğiz ve son olarak da Beşiktaş'tan gittiğine pişman olan bir oyuncu aracılar vasıtasıyla Beşiktaş'a dönmek istiyor. O oyuncuyla ilgili de bilgi aktarımını yapacağız. Önce isterseniz tabii ki daha çok transfer konuştuğumuza göre transfer komitesini açıkladı Beşiktaş bugün. Ondan bahsedelim. İkinci Başkan Hüseyin Yücel başkanlığında bir komite oluştu. As Başkan Mete Vardar ve Onur Göçmez bu listede olan isimler. Yöneticiler hani tüm görev alanlarıyla anlatılmış ama ben sadece yönetici olarak söyleyeyim. Yöneticiler Kaan Şakul, Feyyaz Uçar ve Burak Aslan da Listenin içerisinde var. Şimdi hemen herkesin kafası Samet Aybaba niye yok diye e, soru işaretlerini oluşturdu. Ama Samet Aybaba profesyonel biliyorsunuz. Bunlar yönetim kurulu. Bunlara, e, bunlar e, takip ettikleri oyuncularla ilgili son noktaya geldiklerinde yönetim kuruluna bir rapor verecekler. O rapor doğrultusunda da hareket edilecek. E, hemen devam edeyim. yirmi üç Nisan Salı günü Ankaragücü Beşiktaş maçı. Ziraat Türkiye Kupası Beşiktaş'ın en önemli hedeflerinden bir tanesi. Bunu söyleyelim. Ve son söylediğimiz haberi başa alarak devam edelim. E, son söylediğimiz haber şuydu. E, Ghezzal'a, Ghezzal'la aralarında bir iletişim oluştu. Beşiktaş'tan gittiğine pişman olan oyuncu Nathan Redmond'dan bahsediyoruz. E, geri dönmek istiyor. Ghezzal da kendisini Beşiktaş'a geri dön diye davet ediyor. E, yani Beşiktaş'ta güzel günler yaşamıştı ama giderek bence de büyük bir hata yaptı. Şimdi dönüş için çok çok önemli e, bir takım çabalar sarf ediyor. İşte araya Ghezzal giriyor vesaire ama şu anda Beşiktaş'ın gündeminde olmadığını söyleyelim. Hemen şöyle devam edelim. Quaresma kırk yaşında, iki bin yirmi iki yirmi üçte Guimarães'de oynadı. E, futbolu bu sezon oynamıyor ve ben Beşiktaş'a dönmek istiyorum diyor. Beşiktaş'a dönecek ama futbolcu olarak dönecek. E, bunun pek de mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir cümle de kullanıyor. Porto ve Sporting'de mümkün değil diyor. Oralarda mümkün olmayan bir iş burada niye olsun? kırk yaşında bir oyuncu. Ha, teknik kadro için gelebilir ama artık futbolcu olarak dönüşünü e, konuşmamamız gereken bir Ricardo Quaresma'dan e, bahsediyoruz. Evet, Beşiktaşlar için bir e, unutulmaz oyuncu ama o iş başka, bu iş başka. Hemen dönüyorum. Ee, en başta söylediğim habere. Dedim ki e, on dokuz oyuncu topun ağzında. E, bunların on ikisi yabancı, yedisi yerli. E, tabii ki şöyle anlaşılmasın, bu on dokuzu da gidecek şeklinde anlaşılmasın. Çünkü bazı oyuncuların sözleşmeleri var ve isterlerse gitmezler. E, onu da söyleyelim. Şimdi yerli oyunculara bakalım. yedi tane oyuncu var. Salih Uçan, Cenk Tosun. Bir kere bu iki oyuncuyla anlaşma zemini oluşmuyor. Cenk Tosun'a da net bir şekilde Trabzonspor'un talip olduğunu e, söyleyelim. Bunun yanında Salih Uçan Trabzonspor'un daha öncelikli istediği oyunculardan biri. Bütçe konusunda anlaşılırsa Salih Uçan da Trabzon'a, Trabzonspor'a gidebilir. Bunun dışında e, Onur Bulut var, e, Tayfur Bingöl var, Umut Meraş var. Yerlileri sayıyorum. E, Emrecan Uzunhan ve kaleci Utku Yuvakuran ki neden gider onu da bilmiyorum. Neden e, gider derken şunun için söylüyorum. Bir şans vermediğiniz bir kaleci neden acaba gidiyor onu da bilmiyorum ama sonuç itibariyle bence gidip bir yerde oynamasının kendisi için daha yararlı olacağını da düşünenlerdenim. on iki tane yabancı e, var. E, bu yabancılar on iki oyuncudan bahsedeceğim. E, Worrell, Ghezzal, Montero, Hasic, Rozier, Onana, Rebic, Amartey, Muleka, Abubakar, Chamberlain ve Amir Hatzi Ahmetoviç, on iki yabancı oyuncu var. Bu oyuncuların tabii sözleşmesi devam edenler var. Aralarında kiralık olanlar var. Bunları teker teker detaylandırmak istemiyorum ama sonuç itibariyle Beşiktaş'ta çok ciddi bir değişim yaşanacağı gerçeğini buradan anlıyoruz. Peki e, öne alınan oyuncular kimler? Onu söyleyelim. Bir kere Yasin Özcan'la ilgili, Kasımpaşa'daki Yasin Özcan'la ilgili girişimler olduğunu daha önce söylemiştik. Bu noktada Beşiktaş sol bek tarafında Yasin Özcan'ı hem stoper hem sol bek, yani şöyle söyleyelim, Oosterwolde gibi kullanabileceği bir oyuncu olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu manada Rey Manaj'ın da liste başında olduğunu söyleyelim. Ama bu tür transfer hamleleri yapılırken de daha fazla seçenek üretilmeye çalışılıyor. Hani Rey Manaj'la konuşuruz, cepte kalsın ama başka oyuncular, iki santrofor daha var gündemde, onu da söyleyelim ve bir kanat oyuncusundan da bahsedelim. Hemen şu cümleyi söyleyeyim, ondan sonra bu transferlerle ilgili bilgi vereyim. Roger Schmidt e, affetti e, Benfica'da. Kimi affetti? Orkun Kökçü'yü ve Orkun Kökçü de Beşiktaş'ın rev teklifini reddetti. Doğaldır tabii, e, o takımda devam edecektir. Beşiktaş'ın teklifi e, bir, bir şekilde havada kaldı. Dikkat edin, bazen diyorsunuz ki söylüyorsunuz ama olmuyor. Bakın bir teklif var ama sonuçta Roger Schmidt affetmeseydi Orkun Kökçü belki de e, bu tarafa doğru dönecek. Yani Beşiktaş'a doğru rotasını çevirecekti ama şu anda bu durum yok. Evet, şimdi iki tane santrofor var. Bunlardan bir tanesi için e, bir yıldız var ki onu sona bırakıyorum. E, birisi için çabalar e, sürdürülecek. Michael Gregoritsch'ten bahsediyoruz. Biliyorsunuz Avusturya milli takımının oyuncusu ve Avusturya e, Türkiye maçında bize üç gol birden attı. bir doksan iki boyundaki santrofor. E, Freiburg'da oynuyor ama çok yüksek süre bulan bir oyuncu değil. E, Avusturya milli takımında elli üç maçta on beş gol atan bir oyuncu ve tabii ki Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da vitrine çıkacak bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Eğer böyle bir transfer yapabiliyorsanız, yani yönetim bu konuda onay verecekse, transfer komitesi bunu yönetime taşıyacaksa bir an önce taşıması gerektiğini söyleyelim. Bir diğer oyuncu da Patrik Schick'ten bahsediyoruz. O da Bayer Leverkusen'in oyuncusu, yirmi sekiz yaşında. Bu sezon yirmi maçta dokuz yüz kırk iki dakika süre aldı. Yani süreden yana sıkıntısı var. on gol, iki asisti var. Eğer Abubakar giderse e, santrofor sayısı birden fazla alınma durumu söz konusu. Çünkü Cenk de yok. Semih'in de Durumu artık e, gitti gidiyora döndü. Çünkü e, Semih'e artık talip sayısı sekize ona falan yükselmeye başladı. Bu şartlar altında Semih'i tutabilmek mümkün olmayacak ki Feyyaz Uçar da bu türden bir cümle kullanmıştı. Patrik Schick'in iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. O da uzun boylu bir santrofor, bir doksan bir boyunda. Yani iki santrofor, biri bir doksan iki, biri bir doksan bir, böyle bir yapı e, söz konusu olabilir. Gelelim şimdi e, önemli bir yıldız oyuncuya. E, o da Ajax'ın yıldızı, yıldızı Steven Berghuis'ten bahsediyoruz. E, Ghezzal'ın yerine, ki Ghezzal gidecek artık, e, menajeriyle görüşme sağlandı. Menajeriyle görüşme. Gelmeye sıcak bakıyor ve sadece bir yıllık sözleşmesi olması çok büyük bir avantaj. Sağ kanat oynuyor ki Ghezzal'ın yerine dediğimiz için bunun için söylüyoruz. yirmi altı maçta yedi gol on asisti var. on yedi gole doğrudan tesir etmiş. Çok önemli bir oyuncu. Güncel piyasa değeri de sekiz milyon euro ama iki bin yirmi beş olması nedeniyle sözleşmesinin daha uygun şartlarda transfer edilebilir. Geçmişten konuştuğumuz işte Salih Özcan gibi, e, Denis Dragus gibi isimleri de bir kenarda bırakıyorum ve size e, şimdilik bu bilgilerle veda etmek istiyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.